Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilt bakım rutinimi paylaşacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi Garnier'in üçlü, yani temizleme peeling maske diye geçiyor. Gözenekleri arındırıyor, temizliyor, matlaştırıyor. Ben e, yüzüme temizlemek için kullanacağım. Her birini öyle yapıyorum zaten. Üçünü de çok memnunum, öyle uyguluyorum bazen. Şimdi aldık. Şöyle. Sürdükten sonra hemen yıkıyorum. Şimdi havluyla kuruluyorum böyle. Ondan sonra şimdi toniğe geçiyorum. İki pamuk alıyorum böyle. Sinoz'un toniğini kullanıyorum. Çok memnunum. Yani siyah noktalarımı gideriyor, gözeneklerimi küçülttü. Harika bir ürün. Tavsiye ederim. Tonikliyorum şimdi. Şöyle pamukla. Kokusu da çok güzel bu arada. Hiç rahatsız edici değil. Şöyle boynumuzu da es geçmiyoruz. Boynumuz da önemli. Evet, temizledik. Şimdi e, Şu markanın gözaltı serumu diye geçiyor. Bundan uygulayacağım. Damlalık da çok güzel bir şey. Şöyle. Biraz yoğun olduğu için sıkılmıyor. Şöyle sürmek zorunda kalıyorum. Şöyle. Evet. Şöyle parmağımızla yediriyorum şöyle. Masaj yaparak tampon tampon uyguladık. Şimdi aydınlatıcı kırışıklara karşı koruyucu şu markanın kullanıyorum. Şöyle sabah, öğlen, akşam, ama pardon sabah akşam kullanıyorum. Damla şöyle elime damlatayım, bir, iki, fazla değil, iki damla yeterli. Tampon tampon böyle uyguluyorum. Şöyle. Böyle. Evet, bunun işimiz bitti. Şimdi şu kremi kullanacağım. Lekeye karşı, kırışık, sarkmalara karşı şu nemlendirici kremi uygulayacağım. Şöyle elimde biraz ısıtıyorum. Çok az, az almanız yeterli. Şöyle ısıtıyorum. Şöyle tampon tampon. Böyle. Hem rengi açıyor, renk açıcı. Lekelere iyi geliyor. Bir de kırışıklara.
Evet. Şimdi lekeler için benim biraz şuralarda lekelerim vardı. Kullandım. Bir iki üç hafta kadar ama çok iyi geldi. yüzde yüz doğal. Şu marka. Şöyle lekelerin olduğu yeri şuralarında var benim ama hafifledi. Şöyle sürüyorum. Çok yoğun olduğu için biraz kokusu iyi değil. Çok yoğun. Böyle sanki şuruplar olur ya böyle, onun gibi kokuyor. Şöyle tampon tampon yaptım. Ondan sonra en son nemlendiricimi, gece kremini süreceğim. Şurada olması lazım. Evet. Oflame'in gece kremini uygulayacağım şimdi. Bir de haftada bir gün e, maske olarak bunu kullanıyorum. Ondan sonra veyahut e, Doktor Tunay'ın Farmasi'nin bunu kullanıyorum. Değişik de, değişik değişik hangisi elime gelirse onu kullanıyorum. Şöyle bir çok az almanız yeterli. Çok az, şu kadar. Çok az şöyle. Şöyle. En sonda bu Oflame'in gece maskesi olarak geçiyor ama krem kıvamında şimdi göstereceğim. Şöyle jel gibi. Ama gece yatmadan önce ben bunu böyle çok az alıp şöyle sabah kalktığımda o kadar yumuşacık. Ondan sonra yağlanmayı önlüyor. Hiç yağlanma olmuyor. Yazın da öyle kullanmıştım. O da çok güzel bir ürün. Böyle.
Bir de kağıt maske kullanıyorum ben şu şurada. Ee, bunu da böyle hangisi olursa, bu beyazlatma etkisi var Beaulips'in. Şu marka. Bir de şunu o kadar güzel ki anlatamam, gratisten almıştım. yedi buçuk liraya. üç tane mi var içinde, dört tane böyle bir şey, çok uygundu. Benim ee, cilt bakım rutinim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.